Sori pabuç toz yapar, kız olana göz atar. Yusko gözden anlamaz. Hep ne yapay, nazlı yapay, tayar et tay.
BABAANNE?
Aldın mı?
Aldım canım babaannem benim. Ne yaptın sen babaanne mağazada bana öyle?
Niçin bu zayıflanmış bu?
Ha?
Ne yaptım?
Baban ne yaptın? Rezil ettin beni kıza.
Hiçbir şey yapmadım.
Vallahi yaptın.
Yusko kız çok güzeldi annem be.
BABAANNE neresi güzeldi ya? Vallahi billahi rezil ettin ya. Kıza resmen asılıyormuşum gibi davrandın.
Yusko Nazlı'na ne var ne var hiçbir şey yok. Nasıl çinkan giydireceğim ben ona? Ay divar. Ay divar bana.
Efendim aşkım. Babaannemleyim. Bu akşam mı geleyim?
Gidemezsen. Gidemezsen.
Tamam kaç gibi? Yok babaannem selam söylüyor. Selam söylüyor.
O gavur. Gidemezsen.
Yok şey yanında bir tane çocuk var sevgilisiyle şey onlara bağırıyor aşkım.
Hastahaneye lazım götüresin beni.
Yok yok çok iyi babaanne.
Aa düştüm. Aa.
Yok yok çok selam söylüyor.
Atlayacağım.
Babaanne. Babaanne.
Bütün huzurumu kaçırdım.
Niçin babaanne?
Mezarda vallahi sen beni dik yukarı fırlatıracaksın.
Ne sebep be babaannem be?
Allah belanızı vermez bana da.
Yapma be babaannem, al biraz.
O kadar yemek vermişim.
Al biraz babaanne.
İnşallah hiçbirini halal etmem.
Al babaanne. Yap.
Bak halal etmem Yusuf.
Yapma babaanne. Hay kalk yüzü bakalım.
Niçin hemşire alırsın? Sen doktor değil misin?
Buradayım babaanne, buradayım.
Ha Yusko.
Doktorum aynı meslekte.
Aynı değil çocuğum hemşire o. Bazı kerek bez alır eline süpürür, bazı kerek bir şey yapar.
Babaanne be. Bir torunum var. Ne güzel bak tıpçı oldum, doktor oldum. Mürüvvetimi göreceksin. Bak senin için Tetova'dan getirdim müzisyenleri. Senin için otel tuttum, komşular geli, akrabalar geli, hepsi geli.
Çinkan giymey.
Menkıbe'ye bilet aldım Almanya'dan gelsen.
Çinkan giymey Nazlı.
Ha, babaanne diplomalı başhemşire.
Ne olmuş adetleri sürdürsün? Niçin temen almayacağım dedi bana.
Ama fakülte bitirmiş be babaanne.
Ha, ne bilmeyi yıkasın fakülte bitirmiş.
Ama diploması var.
Diplomayla çeyiz olmaz çocuğum. Diplomayla insanlık olmaz. Tülber getireyim mi bana?
Yok. <laughs> Bilmezler.
Seccade?
Yok.
Ben boğaçalık bir şey.
Aa, hiçbir şey.
Niçin çıkartadın beni bugün dışarı alışveriş yapalım onun anasına danasına?
Olsun be babaanne, bizim adetimizde var, biz alalım onlara.
Çok ayıptır. Onlar da lazım bize uysun Yusko.
Tamam işte beni tatile götürürler.
Yusko inşallah 17 gün için kurtulursun bu beladan çocuğum.
Babaanne Bodrum'a gideceğiz.
Vallahi. Gidin Bodrum'da kalın inşallah. Çıkmayın yukarı. Mezarıma gelirsin atak. Al yemeğicim kababını.
Yapma be baba.
Allah belanı vere.
O babaanne aklama.
Derin midir burası atak?
Yok.
Derin midir?
Yok.
Var mı bir 2 metre? Zaten ben 1.30'um.
Babaanne yok. Yok.
2 metreden atlarım ben atak.
Yok babaanne. Babaanne yok.
Tam belası.
Bir yerine kepinleri be buna seni gel.
Aa.
Ha, sen yıka.
Düşmem değil mi?
Düşmez. Gel gel.
Hadi götür bakalım.
Babaanne be.
Ay çok güzelmiş vallahi bununla Yusko.
Aglaşmayasın torunum beni gezdirmedi demeyesin.
<laughs> Hep gezdireceğiz sen beni çocuğum.
Bekle de 17 gün.
Yusko.
Ha.
Bedava etmeyeceğim sana artık.
Babaanne zaten senin beddualarını tutsaydı büyük ihtimal ben bu dünyada yaşamazdım şu anda.
Vallahi. Çocuğum tutmayı beduvam çünkü evladımsan.
Sen bana kalmadı ne demedin?
Yürekten etmeyeyim ama ya, o Nazlı yarın çarpılır bak görürsün. İnşallah asmanın köküne basar.
Babaanne seveyim kızı.
Yan dişleriniz çıksın inşallah.
Var bir tane kenarda ya, nereden bilirsen?
Aha.
Ha.
Nazlı'nın?
Ha.
Aa.
Hem çoraplar hani koyarmış donlarıyla aynı şeye. Çekmece.
Bas da biraz çocuğum üfürsün biraz. Açık havada.
Karışma be şoföre.
Üfürmeyi şoför.
Karışma şoföre.
Üfürmeyi.
Babaanne rezil etti.
Aç oradan bir müzik bir şey. Ne açmış Allah aşkına bu?
Babaanne burası moderndir. Dilse kasabada.
Allah sana çok şükür ya Rabbim.
Ne oldu gene?
Ay çok güzel esey buradan.
Beğendin mi?
Çok beğendim vallahi.
Yiyecek misin pamuk şeker?
Sinemaya götürecek misin?
İstemiyorsun?
Ha?
Hangi filmi istiyorsun?
Vallahi ne bileyim atak filmler kalmamış çocuğum.
Yeni bazı film.
Ben bilmem sen bul seç. Zaten çıplaklar olmazsan abdestten var ikindiye lazım yetişen.
Doncıdan çıktın az evvel.
Doncu da abdestin bozulmadı bu da görmedim kimsenin mankenleri var idi.
Onlar sayılmayı mı günah?
Yusko çok güzel kız idi o mağazada. Vallahi bak çok güzel idi.
Babaanne ben seveyim Nazlı'yı.
Yusko hem doğurgan idi o doğurgan.
Nereden anladın dogorgan dogorgan?
Baktım ben inceledim. Çocuğum.
Nereden bilirsen? Ben tıpçı.
Çocuğum sen tıpçı sen röntgenle bakarsan ben gözlerle bakarım. Tararım bir teve anladın?
Babaanne maşallah mikroskop gibi gözlükleri var.
Hem doğurgan idi o hem çok güzel kız idi. Vallahi.
Nazlı da dogorgan 8 tane baldızkan var.
Çok maksım var be. Hep maksımlarla gelmişler.
Duymadın ne diyeyim?
Ha.
Nazlı da dogorgan'da 8 tane baldızkan var.
Senin 8 tane mi baldızkan var?
Ya?
Kayınçon?
Hiç.
Çocuğum sen ölümü seçmişsin atak.
Niçin?
Evliliği değil, ölümü seçmişsin annem.
Niçin mi ya babaanne?
Ay evladım terleri gidiyor.
Niçin? Ne oldu?
Burada en son terini silecektim çıkar. Dur anam ıslak mendili unutmuşum.
Babaanne ne yaparsın? Dondur o, don o babaanne, dondur.
Sus bir çıkarmadın hayvan.
<laughs> Dondur bir babaanne o, dondur.
Senin don.